Halam çifte izdivaç yaparız demiş onlara. Hele şu badireler bir geçsin demiş. Toylar, gelin duvakları beklerlerdi bizden. Şimdi... Yaparız aslanım. Yaparız. Anlı şanlı yemekli toy yaparız. Al duvaklara sararız onları. Onu hiç böyle görmedim. İçimde hiç böyle yanmadı ha. Nedir vaziyetleri?
Hekim hatunlar ellerinden geleni yaptılar. Ama ölümcül yaralar almışlar. Ne yaptıksa vaziyetleri değişmedi.
İyileşirler ama değil mi vakitle? Düzelirler değil mi?
Artık gözlerini açmaları bile zor.
Yapacak başka bir şey yok mu?
Maalesef yanlarına girebilirsiniz. Belki bu onların son görüşünüz olur.
Kirpiğinden bir damla yaş aksa, gelip bir de beni vursa, ödüldür sonu ölüm olsa, ölüm olsa, ölüm olsa. Kavuşuruz belki başka diyarda, sen ırmaksın, bense bir damla. Ne güzel dua bu, dilim olsa, dilim olsa, dilim olsa. Sevdiğim göğsüm bak yine burada, son bir kez yasla, son bir kez yasla.